Bir felsefeci, ünlü bir ateistti. Çok ünlü bir insandı. Muhteşem bir dönüş yapmış, bir camide karşılaştık. Aman Allah, yıllar sonra. Bu nasıl bir şey? Dedi ki Rabbim bana Risale-i Nur'ları nasip etti. Tabiat Risalesi benim dünyamı alt üst etti. Şu Tabiat Risalesi bütün ateistleri deistleri tek tek dağıtılması lazım. Hocam biliyor musun dedi. O Risalede enfes bir giriş var dedi. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki şu kainatın yaratılması ile ilgili 3 tane görüş ileri sürülür. Bir, bu kainat sebepler yapmıştır. İki, tesadüfen kendiliğinden olmuştur. Üç, tabiat yapmıştır. İşte Bediüzzaman diyor ki biz kendiliğinden olamayacağını, sebeplerin yapamayacağını, tabiatın yapamayacağını ispat edersek Allah'ın yaptığı ortaya çıkacak. Hocam diyor bayıldım bayıldım. Bu öyle muhteşem bir şeydi ki bayıldım buna. Dedim ki yahu gerçekten bu kitap bu anlatılıyorsa benim yıllardır aradığım bir şey bu.
Hocam biz ateizmin bir proje olduğunu biliyoruz. Ateizmin maske giymiş hali olan deizmin de bir proje olduğunu biliyoruz. Memleket evlatlarını dinden uzaklaştırmak adına son yıllarda ısıtılıp tekrar tekrar servis edilen bir projedir deizm. Sizin de kanaatiniz zaten kitaplarınızda o yönde. Peki siz bu konuda bu akıma kapılan gençlere neler söylemek istersiniz? Bunu merak ediyoruz.
Şimdi efendim malum ateizmin çıkışı aslında bir kiliseye isyan. Aslında bir Allah'a isyan değil ateizm işin başında. Kilisenin, papazların çok ağır baskıları, dini ve Allah'ı yanlış tarif etmeleri, mantık ve akıl dışı meseleyi ele almaları, işte haşa İsa Allah'ın oğlu, yani haşa onun annesi sanki böyle bir izdivaçta şey meydana gelmiş gibi böyle bir akıl ve mantık dışı bir görüşe karşı akıllı bilim adamlar isyan ettiler kiliseye karşı. Ya böyle bir Allah olamaz, böyle bir peygamber olamaz, böyle bir din olamaz. Bu yani insanın insan olmanın mantığına aykırı bir şey. Aslında ateizm ilk tepkisi oradan meydana geldi ve doğru bir tepkiydi aslında. Yani böyle bir Hristiyanın ortaya koymuş olduğu Allah inancına karşı olan bir tepkiydi ilk felsefeciler tarafından. Tabii sonradan mesela ateizm uzun yıllar soğutuldu, ses unutuldu. Ne zaman? 1917 yılında Rusya'da Lenin ihtilal yaptı, komünizmi ilan ettiler. Komünizmin temel felsefesi ateizmdi, ateizme dayanıyor, yani Allahsızlık fikrine dayanıyordu. Çünkü komünizm ihtilali gerçekleştiğinde bütün camiler, havralar, kiliseler, bütün dini kurumlar kapatıldı. Bütün kitaplar toplatıldı. Bütün din adamları idam edildi. O zaman ateizm yeniden parladı. Aslında ateizm ilk parladığı, çok parladığı dönem 1917 yılından sonra oldu. Sonra buna Mao sahip çıktı Çin'de. O da komünizm ihtilali yapınca o da ateizm temeli üzerine dayandı. Ve işte Enver Hoca Arnavutluk'ta, işte Romanya'da, Bulgaristan'da bütün komünist ülkelerdeki rejimler ateizm üzerine dayanmaya başladı. Ve ateizm bir anlamda hem devlet felsefesi oldu hem de kişiler şunu lanse etti. Ya Allah diye bir şey yok. Siz istediğinizi yaşayın, istediğinizi yapın. Hesap yok, kitap yok. Bu gençlerin biraz da nefsini okşadı. Yani düşün ki hani şeyde Bediüzzaman Hazretleri 2. Lema'da enfes bir tespiti vardır biliyorsunuz.
Günah kalbe işleye, siyahlandıra siyahlandıra ta nur iman çıkaracak kadar katılaştırır. Eğer ona karşı tedbir alınmazsa bir yılan, bir kurt olur, bir yılan gibi kalbi ısırmaya devam eder. Ve utandıracak bir günahı işleyen bir adam, orada çok enfestir o tespit biliyorsunuz. O şeyin yok olduğunu arzu eder, olmamasını arzu eder. Yani haşa ve kella zina işlemiş birisi. Melekler gördü, Allah gördü, yazdı. Bu kalbi paramparça oldu, yıkıldı. Biri gelse, ya derse melek de yok, Allah da yok ya. Ne diyorsun sen? Öyle mi ya? O nefis hemen hazır atlayacak. İşine geldi çünkü. Dolayısıyla komünizm aslında ateizmle sarmalandığında, temel kabul edildiğinde gençleri de bunu pompaladılar. İşte Allah yok, ahiret yok. Siz istediğiniz fikri zikri yaşayabilirsiniz, hayat biçimi yaşayabilirsiniz diye böyle bir ateizm. Bu şundan da oldu. Bunu bir taşla iki kuş vurmayı arzu etti komünizm. Birincisi zaten kendi devletinde bir felsefeydi, bir yoldu. Gençlere zaten bunu aşıladı. İkincisi de Müslüman gençleri bununla vurmak istediler. Müslüman dünyayı bunu yaymak istediler. Müslüman gençleri orada koparabilmek için çok güçlü bir silah olarak sundular bunu. Fakat sonra baktılar ki İslam dünyası Allah'ı inkar etmiyor. Çok nadirattan çıktı. Herkes böyle dinine bağlı. Ha dediler, bu böyle olmayacak. Buna başka bir yol bulalım. Nasıl bir yol bulalım? Deizm denilen. Ya biz Allah'ımıza inanıyoruz. Ya din diye bir şey yok kardeşim. Ya. Ne dini ya? Bırakın. Akıl vermiş. Aklın var senin. İnsan aklıyla yolunu bulur, iradesiyle bulur. İnsan yönetimi kendi oluşturur. Allah gelmiş işte evreni, kainatı yaratmış, çekilmiş kenara. Ne işiniz varsa görün demiş. Ya Allah koskoca Allah öyle küçük şeyler uğraşır mı diye burada bir proje oluşturmuşlar. Nasılsa hani Allah'ı inkar ettiremediler ya, bari dini inkar ettirelim ki dini inkar etmek aslında Allah'ı inkar etmek demektir. Çünkü çok ünlü bir İmam Gazali'nin çok enfes bir tespiti vardır, çok hoş. Allah yaratandır, donatandır, yönetendir ve hesap sorandır. Yaratandır, donatandır, yönetendir, hesap. Allah demek böyle bir şeydir. Eğer Allah yönetmiyorsa, denetlemiyorsa, hesap sormuş, böyle bir Allah olamaz. Yani Allahsız bir din, Allahsız bir kitap, haşa ve kella böyle bir şey olabilir mi? Bak üniversitedeyiz. Öğrencilerimle paylaşıyorum derslerde. Devlet böyle muhteşem bir üniversite kurmuş. Bütün aksamını yerleştirmiş. Harika bir üniversite.
Öğretmen göndermemiş. Kitap da göndermemiş. Sınav da koymamış. Program da koymamış. Sormazlar mı ya sen deli misin? Niye böyle bir üniversite yaptın o zaman? Öğretmen göndermiyordun da, kitap göndermiyordun da, sınav yapmıyordun da niye bunu bu kadar masraf et demezler mi? Haşa ve kella. Bu muhteşem alem yaratılacak. Bu kadar nimetlere donatılacak. O paha biçilmez nimetlere sahip olacağız. Peygamber göndermeyecek. Niye yaratıldığım konusunda bir peygambere ihtiyacımız var. Nereden geldik, niçin geldik, nereye geldik bizi aydınlatması lazım. Bir kitap olması lazım ki yolumuzu yordamımızı bilelim. Bu kadar masraf et, peygamber gönderme, kitap gönderme, hesap sorma. Haşa ve kella. Yani haşa böyle Allah olmanın şeyine aykırı bir şey. Bir küçük bir şey böyle içimi kanatan, o kadar nimetlere sahibiz ki. Bir öğrencimin bir kanser vakası yaşadı, ağız kanser oldu. Ağzındaki tükürük bezleri çalışmıyor. Şu sahip olduğumuz nimetlerin altını çizmeyi arzu ediyorum. Bir misal arz edeceğim. Çok önemli.
Lütfen, lütfen buyurun hocam.
Babasını hepimiz tanıyoruz. Çok zengin. Yüzlerini delmişler çocuğun. Ağzını hortumla salmışlar. Onu bir cihaza bağlamışlar. Her 2 dakikada bir yapay tükürük pompalıyorlar ki ağzına. Ağzındaki nem oluşsun. Nem yok ağzında. Kanatıyor, kavlatıyor dudak değdiği zaman. Gittim hastanede sarılmış oğluna. Hüngür hüngür ağlıyor. Beni görünce kalktı. Açtı kollarını. Ah hocam dedi, halim görüyorsun değil mi dedi. Trilyonluk mallarımla çaresiz kaldım ben. Bir damla tükürüğe gücüm yetmiyor benim. Deseler ki senin oğlunun ağzında bir damla tükürük meydana geldi. Bütün malımı mülkümü bir kalemde silmeye hazırım. Yahu bana zengin diyorlar. Bir damla tükürüğe gücü yetmeyen bir insan zengin olur mu Allah aşkına? Rabbim sen bizi ne kadar sevmişsin. Sen bize ne kadar paha biçilmez nimetler vermişsin. Ya Allah aşkına bunu bir hesap olmaz mı ya? Bırak Allah'a, dini haşa inanma belki ama mantık bunu gerektiriyor, vicdan bunu gerektiriyor, insanlık bunu gerektiriyor. Bir bacımızla tanışmıştım. Gülseren Hanım bizi davet etmişti. Yurt dışı konferansa gittik. Efendim yalnızca 3 parmağı çalışıyor. Tekerlekli sandalyede böyle boynu düşmüş ve iman hizmetlerini organize ediyor. Gençlere dini Allah'ı anlatmak için yazarlar çağırıyor Türkiye'de. Böyle de bir kahraman. Şaşırdım bacım diye, bu sen misin Allah aşkına? Şu halinle şu yaptığın hizmete bakar mısın? 100 tane erkek yapamaz senin yaptığını. Abi dedi, fark etmedin mi dedi. Neyi dedim? Abi bak ben nefes alıyorum dedi.
Sen nefes almanın ne demek olduğunu biliyor musun dedi. Ben 34 yaşındayım. 34 yılı günlere böldüm, saatlere, saniyelere böldüm. Benim Rabbim beni her saniye iki defa ölümden kurtarıyor. Nefes alırken alamazsam, verirken veremezsem ben ölümle yüz yüze geliyorum. Beni bir saniyede iki defa ölümden kurtaran Rabbime karşı yatamam, uyuyamam, bigane kalamam, ben hesap vermeye gidiyorum abi dedi. Şu nimetlere bakar mısınız siz? Bu kadar ihtişam nimetleri yaratacak, kainatı donatacak, önümüze yığacak, sonra hesap sormayacak. Böyle bir mantıksız olabilir mi? Ama o da tutmadı çok şükür. Çünkü Allah varsa din vardır. Allah varsa peygamber vardır. Allah varsa kitap vardır. Dolayısıyla deizm tutmadı. Sonra soruyoruz onlara. Peki diyoruz, Allah var ama din yok. Nereden öğrendiniz bunu? Hangi ayetten? Hangi hadisten? Nereden geldi bu mesaj? Hiçbir yere kendimize göre. Ha, kendimize göre ayrı bir konu. Yine çok önemli bir konu ki bugün öğrenciler bu konuda çok güzel mantık yürütüyorlar. Risale-i Nur'da çok enfes şekilde geçiyor. Bir konuyu o alandaki uzmana sormak lazım. Diyelim ki burada bir hasta var. 100 tane mühendis geldi. Verem dedi bunun hastalığı. Bir de doktor geldi. Kanser dedi. Kime inanırız? Doktora inanırız.
Doktorun dediğini
Alandaki uzman bu. O zaman ilahiyatla ilgili, Allah peygamberle ilgili, ahiretle ilgili, iman meselelerle ilgili uzman insanlara sormaya ihtiyacımız var biz bunları. Gidip felsefeci sorarsanız o kısır aklıyla saçma sapan şeyler sıralar. Ben de felsefe dersine giriyorum. Yani iğneyi kendime batırıyorum. Dinleyenler yanlış anlamasına itham etmiyorum kimseyi. Ama şu konunun altını çizmeye ihtiyaç hissediyorum. Risale-i Nur denilen bir Kur'an tefsiri var ki bu ve buna benzer yüzlerce sorun cevabını vermiş. Binlerce insanın imanını kurtarmış. Bak minnaş bir şey arz edeyim. Bir felsefeci, ünlü bir ateisti. Çok ünlü bir insandı. Muhteşem bir dönüş yapmış, bir camide karşılaştık. Aman Allah'ım. Yıllar sonra, hocam yahu seni burada görmek, bu nasıl bir şey? Dedi ki Rabbim bana Risale-i Nur'ları nasip etti. Tabiat Risalesi benim dünyamı alt üst etti. Şu Tabiat Risalesi bütün ateistleri deistleri tek tek dağıtılması lazım. Hocam biliyor musun dedi. O Risale'de enfes bir giriş var dedi. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, şu kainatın yaratılması ile ilgili üç tane görüş ileri sürülür. Bir, bu kainat sebepler yapmıştır.
İki, tesadüfen kendiliğinden olmuştur. Üç, tabiat yapmıştır. İşte Bediüzzaman diyor ki biz kendiliğinden olamayacağını, sebeplerin yapamayacağını, tabiatın yapamayacağını ispat edersek Allah'ın yaptığı ortaya çıkacaktır. Hocam diyor bayıldım bayıldım. Bu öyle muhteşem bir şeydi ki bayıldım buna. Dedim ki yahu gerçekten bu kitap bu anlatılıyorsa benim yıllardır aradığım bir şey bu. Sonuç ne oldu hocam dedim. Görmüyorum sonucu ne olduğunu dedi. Ben dedi 51 yaşında elime geçti bu kitap. 51 yıldan beri din nedir, Allah nedir bilmeden büyüdüm. Bu kitabın bittiği gece ilk sabah namazımı o zaman kıldım ben. Ya Rabbi dedim ne olur bir daha beni senden ayırma. Şimdi hamdolsun her ne kadar ateizm, deizm gibi zihinleri bulandıran birçok akım varsa bile onun yanında bunlara ilaç olacak, çare olacak çok güzel nimeti Cenab-ı Hak bahşetmiş. Bize düşen aslında biraz da onları arayıp bulmaktır öğrencilerimizle ilgili efendim.